Evet, selamlar, merhabalar, hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda bu sefer Stanley bir litrelik Adventure model termos ile şöyle kendisini göstereyim. Sheaffer'ın daha önceden aldığım bir modelini, uzun yıllar önce öğrenciyken aldığım bir modelinin hem performanslarını kıyaslayacağız hem de Stanley'nin yirmi dört saat sıcak tutabilme e, iddiasını test ederek gerçekten göreceğiz. Şimdi ben iki termosu da sıcak suyla doldurdum, bir çalkaladım, e, çeperlerini ısıtmak için. Yanımda bir tane termometrem var. Şöyle şu şekilde. E, şu an ortam sıcaklığına bakalım hep beraber. yirmi beş nokta altı derece görünüyor. Şimdi e, termosların kapağını açıp sıcak suyla dolduralım. Evet, termosları suyla doldurdum. Şimdi önce Sheaffer'a bakalım. Su kaç dereceymiş? Bu Termo T A iki yüz seksen sekiz modelli termometremizin de, e, cevap verme süresinin yavaşlığını test etmiş olduk. Evet, doksan iki nokta altı derecede sabitlendi gibi görünüyor. doksan iki nokta altı. E, hemen bunun kapağını kapatalım. Şimdi bir de Stanley'nin sıcaklığına bakacağız.
Evet, Stanley'deki su da doksan üç nokta altı e, gibi görünüyor. Bunu da hemen kapağını kapatalım. Evet, saatlerimiz, e, neredeyse dokuz çeyrek, dokuz on iki gibi falan görünüyor. Şimdi termoslarımın kapağını kapattım. İkisini de yan yana aynı ortamda tutuyorum. Ee, bir gün boyunca açmayacağım kapaklarını. Çünkü daha önce izlediğim videolarda başka arkadaşlar zaten altı saatlik ya da sekiz saatlik periyotlarla açıp kontrol ederek o, e, düşüş hızını size göstermişler, soğuma hızını. O yüzden biz standart yirmi dört saat kapalı kapak testi yapacağız. Böylece hem gerçekten Stanley'nin diğer markalara karşı bir, e, avantajı var mı? Bu arada yani boyut farkı olduğu için tabii ki biraz, e, Stanley daha avantajlı duracak ama en azından aradaki farkın fiyat farkına değ-, değip değmeyeceğini ya da, e, markanın gerçekten bu alandaki iddiasını karşılayıp karşılayamadığını görmüş olacağız. yirmi dört saat sonra görüşmek üzere. Evet, yirmi dört saat geçti. Şimdi hemen Stanley'nin kapağını açıp ne kadar bir su sıcaklığına sahip buna bakacağız. Yine termometreyi açıyorum. Ortam sıcaklığımız yine yirmi beş nokta üç derecelerde. Evet, yirmi dört saat sonunda altmış nokta beş dereceye kadar soğumuş. Hala, e, oldukça sıcak, içilebilir seviyede. Şimdi bir de sıradan diye kabul ettiğimiz Stanley olmayan, e, termosumuzun sıcaklığına bakalım.
Evet, diğer termosumuz da kırk iki dereceye kadar soğumuş. Aralarında yirmi derecelik bir fark var yaklaşık. Zaten, e, biraz boyuttan dolayı bir fark bekliyorduk ama yirmi derece daha performanslı olduğunu gördük Stanley'nin ve yirmi dört saat boyunca da otuz dereceye yakın bir kayıp olduğunu gördük. Zaten ben bunları tekrar videodan izleyip, e, sağa bir yere ek olarak koyarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki inceleme ve performans testi videolarında görüşmek üzere. E, videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.